Ayşegül ne yapıyorsun?
Domino devireceğiz.
Domino devirme videosu için kendime şurayı belirledim arkadaşlar. Oraya bir dominoları hazır, dominoları dedik bizim bloklarımızı, her zamanki alıştığımız <laughs> blokları hazırlayacağım. Ondan sonra Ayşegül gelecek, bunları devirecek. Şimdi benim işim var. Ayşegül birazcık dolaşsın gelsin. Ondan sonra dominoları devireceğiz. Görüşürüz. Biraz kısa bir parkur oldu. Ama buraya uygun bu oldu. Çünkü ikinci blokları getirmediğim için elimizdekilerle bu kadar yaptık. Şimdi bakalım Ayşegül bunları devirecek. Devirince nasıl olacak? Yavaş yavaş çık. Oradan devir. Gözüküyor mu Merviş?
Şimdi şöyle bir yanaşalım.
Heh. Daha çıkma.
Çıkmana gerek yok. Görünmüyor çünkü. Heh. En uçta bir inekçik. Aa.
İneği devirdik.
Evet.
Bravo.
Bu sefer de domino görevimizi tamamladık. Bence bir el salla önce oradan. Arkadaşlara bir görüşürüz diyelim. Kanalımızı da takip edin arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.